Arkadaşlar biz bugün süper kahramanları alışverişe götürüyoruz. Alışveriş yapmak istiyorlar. Hadi Emir, götürelim alışverişe. Kim gitmek istiyor bakayım alışverişe Emir?
Bu orada küçük ördeklerimi gitmek istiyor.
Küçük örümcek adam, sonra
Sonra geçiyordu.
kedi çocuk, sonra
Sonra buraya satan.
balyoz adam.
Sonra büyük ördek adam. Sonra Süper'de, sonra Iron, sonra Hulk, sonra Superman, sonra Kaptan, sonra Bartıklı, sonra Tatateli.
Öyle mi?
Ne yaptılar?
Alışveriş mi yapmak istiyorlar Emir?
Aha.
Götür bakalım Emir.
Ya market ya.
Buradan götüreceksin Emir.
Burada mı? Burada mı?
Tekrar evet bu tarafa gel, böyle dön Emir. Bak yol bu tarafta. Hadi alışverişe gidiyoruz. Onlara güzel alışverişler yapalım.
Bu iş mi ya?
Burası, tekrar dön Emir. Bak burası.
Bu iş mi ya? Ne işi gelmiyor.
Gel böyle benimle. Beni takip et. Hadi ben önden gidiyorum. Sen arkadan gel, tamam mı Emir? Bak böyle Emir gel. Bak böyle geleceksin. Yolumuz biraz uzun. Biraz uzun. Gel Emir böyle.
Geliyorum.
Bayağı da uzakmış ya. Görüyor musun Emir? Çok uzakmış. Olsun hadi götürelim. Onlar çok alışveriş yapmak istiyor. Gel böyle takip et beni Emir. Takip et beni Emir. Takip et beni. Gel Emir. Aferin sana Emir. Tekrar gel Emir. Az kaldı, az kaldı Emir. Hadi.
Açma.
Evet az kaldı. Gel. Yolumuz çok az kaldı arkadaşlar. Emir onları alışverişe götürüyor. Dön Emir bu taraftan. Az kaldı. Hadi bakalım. Bayağı da yolumuz uzunmuş ya. Bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum ben.
Bilmiyor muydun?